Sefalar getirdiniz. Bu toplantıdaki bugün özellikle il müdürümüzden geçen günkü bu yeni destekleme modelinin açıklamasını Ziraat Odası Başkanlarının anlatmasıyla başladı. Ben de kendisine şöyle bir teklifte bulundum. Hocam her ne kadar biz anlatsak da sizin ilçelerinizde bunu muhtarlarımıza anlatıp muhtarlarımızın da köylerdeki çiftçilerine anlatması, çiftçilerden de anlamayanları Ziraat Odası aracılığıyla tarım danışmanlığı birimimizle tekrardan sunum yaparak anlatıp bütün destekleme modellerini Ziraat Odası'nda ilçe tarıma evraklarını yapıp teslim etmek üzere ücretsiz hem muhtarlarımızı bilgilendirelim. Birçok yeni muhtarımız var aramızda. Eskiler zaten biliyor Ziraat Odası'nın. Bu aramızda bizim Bünyan'da özellikle para karşılığı bu işi yapmaya çalışan birkaç arkadaşlarımız var. Birkaç sefer uyardık Sayın Kaymakam, bu uyarılarımıza rağmen hala kendi kafalarına göre eski kayıtları yapıyorlar. Biz de tekrardan burada ikincisini yapmakla zorlanıyoruz. Biz Ziraat Odası olarak hiçbir ücret talep etmeden tüm desteklemelerini, evraklarını, kayıtlarını, küreklerini ilçe tarım aracılığıyla gönderiyoruz. İlçe tarımda da bir sorun olursa koordine halinde çalışıyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol, sayın muhtarlarımız, değerli üreticilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 25 Ağustos 2024'te Bünyan'da olan sel felaketinden dolayı vefat eden vatandaşımız için tekrardan başsağlığı diliyor.
Allah razı olsun.
Ve Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum.
Amin.
İnşallah oradaki hasarlarla alakalı da tespitlerimizi valimizin ve kaymakamımızın, belediye başkanımızın birlikte yaptık. İnşallah onlarla alakalı çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tabii ben çok uzun sürmeyecek konuşmam. Özellikle bizim bakanlığımızın yeni bir destekleme modeli, özellikle bitkisel üretimde ve hayvancılıkta yeni bir destekleme modeline geçtik. Ve bir yıl önce başladığımız üretim planlamasını temel dayanağı olan bitkisel üretimde yeni destekleme modeli, hayvancılıkta yeni destekleme modeliyle taçlandırıp inşallah bu seneki üretimde 2025 yılında başlayacağız. Burada üç temel özellik üzerinde durduk. İlk defa üretim sezonundan önce desteklemeyi açıkladık. Yıllardır Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa üretim sezonundan önce desteklemeyi açıkladık. 3 yıllık açıkladık ve aynı zamanda
Saygıdeğer Kaymakamım, değerli Tarım Orman İl Müdürüm, saygıdeğer Müftüm, İl Müdür Yardımcılarımız, Tarım Orman İl Müdür Yardımcılarımız, Ziraat Odası Başkanımız, değerli muhtarlarım, değerli çiftçiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Tarım Bakanımıza teşekkür etmek istiyorum. Müdürümüzle biraz içeride sohbet etme imkanımız oldu. Tarım Bakanlığı Allah izin verirse çiftçimize çok büyük destek verdi. Özellikle de Tarım İl Müdürlüğü'nde de iki tane idareci arkadaşımız Bünyan'da. Sağ olsunlar. Ne zaman sıkıştığımız yerde her konuda her türlü desteği veriyorlar. Allah kendilerinden razı olsun.
Şimdi dün İğdecik'te açılışını yaptık. Bahçecik Barajı'ndan gelen suyumuzun açılışını yaptık. Arkadaşlar, geçtiğimiz dönemlerde Bünyan'daki sulu arazi sayısı 60 dönüm. 220 dönümde şimdi Bahçecik Barajı'ndan gelen suyla birlikte Bünyan'ın %76'sı sulu tarıma geçti. Elhamdülillah, bu ne demek biliyor musunuz? Bünyan'ı uçuracak inşallah çiftçilerimiz. Kırsal bölgelerimizin tamamı yemyeşil olacak. Ama bizler ne yapacağız? Sayın Müdürüm, Lütfü Başkan, çiftçilerimizi sürekli bilgilendireceğiz. Mesela bir kızımız geldi. Nerede Birsel Hanım? Gitti mi Birsel Hanım? Tamam. Birsel Hanım da sizleri bilgilendirecek bu konularla alakalı. Kendisi belediyemize geldi. Bana projelerini anlattı. Geçmiş dönemde çok önemli çalışmalar yapmış. Çiftçilikle ve ziraatla ilgili. Hemen Lütfü Başkan'a yönlendirdim. Bugün bir bilgilendirme de yapacak. Ben belediye olarak üretim noktasında çiftçimizin tamamen arkasındayım. Her konuda tabii. Yeter ki entegre olalım. Çiftçimiz, ziraat odamız, belediye, kaymakamlık. Zaten kaymakamımız yıllardır tanıyorsunuz. Allah razı olsun. Her türlü nerede bir sıkıntı varsa çözüm noktasında bizlere yardımcı oluyor. Dediğim gibi çok organize olacağız. Şu imkanımız var mı Sayın Müdürüm?
Buyurun.
Mesela Bünyan'da bu sulamayla birlikte, desteklerle birlikte yılda kaç ürün alabileceğiz biz tarlalarımızda?
Biz normalde şu anda başkanım sulama kapasitesi arttı da siz burada her tarlada yılda iki ürün alabilirsiniz. İkinci ürün ekilişi yapabilirsiniz.
İki dönem değil mi?
Evet, iki dönem çünkü sulamayla birlikte olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Burada dikkat edeceğiz. Münavebe yani ekim nöbetine uyacağız. Ama normalinde bu sulamayla %76 sulanırsa %80-90 ikili ürün şeyi alınır yani tarladan hasat edilir.
İnşallah. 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 Bunun için önemsiyorum. Bünyan'da bir bölgesel kalkınma kooperatifi kuracağım arkadaşlar. Bunun öncülüğünü yapacağım. Bünyan'daki bütün çiftçimizin inşallah ürünlerini cezaevine pazarlamanın yollarına, bununla ilgili görüşmelerim, çalışmalarım devam ediyor. Tembellik yapmayalım. İki ürün, üç ürün zorlayalım kendimizi. Ben de dediğim gibi üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgili müdürüm, sizlere de Tarım Bakanımıza da saygılarımı arz ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şimdi bizim de birazdan bir programımız olacak. Yüzme havuzunu açıyoruz Allah izin verirse. Biz biraz erken ayrılacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Kaymakamımız da buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok değerli belediye başkanım, Tarım Bakanlığı'nın Kayseri'deki temsilcisi, çok kıymetli il müdürümüz, müdür yardımcılarımız, Bünyan Ziraat Odası Başkanım, çok değerli ilçe müftüm, çok kıymetli muhtarlarım, Bünyan'ın çok kıymetli üreticileri, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Türkiye bir tarım memleketi. Tarım da artık dünyada stratejik bir sektör. Savunma sanayi gibi, sanayi gibi, sanayi sektörü gibi tarım da stratejik sektörler arasında bizim devletimiz açısından tanımlanmıştır. Tarım Bakanlığımız da 2024 yılı itibariyle bitkisel üretimde yeni destekleme modeline geçiyor. Çünkü niye? Az önce söylediğim gibi tarım artık stratejik bir sektör. Bütün dünyada. Sadece bizim ülkemizde değil. Dolayısıyla siz değerli çiftçiler, değerli üreticiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından çok önemlisiniz. Vazgeçilmez bir iş yapıyorsunuz. Dolayısıyla Tarım Bakanlığımız da, ziraat odalarımız, belediyelerimiz bu işin öneminin farkında. Bizler farkındayız. Umuyorum ki yeni destekleme modeliyle artık Türkiye'de hem bitkisel üretimde hem hayvancılıkta üretim miktarları hem daha nitelikli olacak hem de miktar olarak artacak. Şimdiden ben yeni üretim modelinin çok değerli teknik personelimizin anlatımlarıyla hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Bünyan Kayseri'nin tarım anlamında en önemli ilçelerinden bir tanesi. Bu yeni modelle birlikte inşallah daha da öne çıkacak, daha da Kayseri'yi taşıyan bir ilçe olacak. Bu anlamda hayırlı olsun diliyorum. Tarım Müdürümüze ve teşkilatına, Ziraat Odamıza, Bünyan Belediye'mize bu önemli ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.